Dilimde eyledim ezber. Sürmeli gözlerin sürmeyin der aman, ben yaralandım aman. Tay lay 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 tırr. Tay lay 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 tırr. Tay lay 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 tak tak tak. Tay lay la lay lay. Bu dert beni iflah etmez deliler. Bu dert beni iflah etmez deliler. Benim dert çekmeye dermanım mı var aman, aman ben yaralandım aman. Tay lay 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 tırlan, tay lay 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 tır lay tır la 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 lay lam. Aha bak. Ulan Hüseyin düğünün düşmedi ama burada hiç yok. <laughs> Kaşın çengellenmiş kiprik üstüne. Kaşın çengellenmiş kiprik üstüne. Havada bulutun ağdığı gibi aman ben yaralandım aman. Çığ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Çığ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Yağmurun dallara yağdığı gibi aman ben yaralandım aman. Tay lay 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 tırr. Tak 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 tırr. Tak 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 tırr. Ray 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 ray. Lan bitmiyor lan. Ay tamam.